Kapsül oyunu bir akıl yürütme ve işlem oyunudur. Tablonun içerisinde bulunan kapsüllerin sayısı bize kullanacağımız rakamların aralığında göstermektedir. Örneğin bu tabloda beş tane kapsül olduğu için bir ve beş arasındaki rakamları kullanacağız. Tablonun dışında bulunan sayılar ise bizim ipuçlarımız. dörde baktığımız zaman dördün bulunduğu sütuna temas eden bu iki kapsül var. Bu iki kapsülün içerisine yazacağımız sayıların toplamı dört olmalı. Yine sekize baktığımız zaman sekizin bulunduğu satırda temas eden bu iki kapsül var. Bu iki kapsülün içerisine yazacağımız sayıların toplamı yine sekiz olmalı. Aynı şey üç için de geçerli. Şimdi bu sorunun çözümüne üçten başlayacak olursak üçün sütununa denk gelen bu iki kapsülün toplamı üç olmalı. bir, bir ile beş arasındaki rakamları kullanacağımıza göre buraya yazabileceğimiz sayılar bir ve iki rakamlarıdır. iki rakamlarıdır. Yalnız hangisini yukarı hangisi aşağı yazacağımızı henüz bilmiyoruz. Bunu bulabilmek için de diğer ipuçlarından faydalanacağız. Örneğin dörde bakarsak ikiyi buraya yazdığımızı düşünürsek yukarıya da iki yazmamız gerekir ki bir rakamı en fazla bir kere yazabileceğimizi biliyoruz. Bu nedenle buraya biri, buraya da iki rakamını yazmalıyız. Şimdi eşitliği sağlayabilmemiz için e, buraya da üç yazmalıyız ki üç bir daha dört olsun. Yine burada sekize baktığımız zaman bu kapsül ve bu kapsülün toplamı sekiz olacak. Burası üç olduğuna göre buraya da beşi yazmalıyız. dört tane rakamı yerleştirdik. Bir rakamımız ve bir kapsülümüz kaldı. Buraya da dördü yerleştirdiğimizde çözüme ulaşmış oluruz.